Merhaba arkadaşlar, ihtiyaç sahibi vatandaşların gıda ihtiyacını karşılamak üzere devlet tarafından yardımlar yapılıyor. Biz de bu videoda yardım başvurusunun nasıl yapılacağına yer verdik. İlk önce E-Devlet sayfasından giriş yaptıktan sonra arama yerine sosyal yazdığınız gibi ilk çıkan sosyal yardım başvuru hizmetine tıklıyoruz. E-Devlet girişimizi yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir sayfa çıkacak. Hemen üstte gördüğümüz yeni başvuru kısmına tıklıyoruz. Daha sonra karşınıza başvuru formu çıkacak. Formun en altında bulunan okudum, onayladım kısımlarını işaretliyoruz ve başvur diyoruz. Daha sonra karşınıza kişisel bilgilerinizin olduğu bir sayfa çıkacak. Burada adres ikametgahınızı onayladıktan sonra devam et diyoruz. Daha sonra bu sayfada aile destek programına başvurmak istiyor musunuz? Herhangi bir geliriniz var mı? Hanede kaç kişi var gibi soruları dolduruyoruz. Mesela evde beş kişisiniz. Siz hariç beş kişisiniz. Hepsinin T C'sini girmeniz gerekiyor. Daha sonra sayfanın en altında bulunan ihtiyaç ve taleplerinizi açıklayın kısmını doldurduktan sonra devam et diyoruz. Karşımıza çıkan sayfada ısınma yardımı almak istiyorsanız başvurunuzu tamamlıyorsunuz.